Merhaba değerli takipçilerim. Bugün sizlerle çıtır çıtır lezzetli ve tadına doyamayacağınız erik turşusu yapacağız. Erik severler dikkatlice dinlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bu evde yapabileceğiniz en kolay erik turşusu tarifi olacak. Şimdi ise erik turşusu tarifi için lazım olan malzemelere bakalım. Bir tutam nane, iki adet defne yaprağı, bir tatlı kaşığı kaya tuzu, iki küp şeker, bir su bardağının üçte biri kadar üzüm veya elma sirkesi, tercihi tamamen size bırakıyorum. Sıcak kaynamış su, hiç kullanılmamış kapak ve tabii ki sterilize edilmiş kavanozlar. Malzemelerimizi hazırladıktan sonra turşumuzu yapmaya başlayabiliriz. İlk önce kavanozları ve kapakları sterilize ederek kuru bir bezin üzerine bu şekilde diziyoruz. Kullanacağımız kavanozları, turşusunu kuracağımız meyve ve sebzeleri iyi yıkamamız gerekiyor ki turşuda bozulma olmasın. Erikleri bol suyla üç dört kez güzelce temiz şekilde yıkıyoruz. Aynı zamanda tek eriklerden değil, diğer meyvelerin çağlalarından da turşu yapabilirsiniz. Ben erikle birlikte kayısı ve badem çağlalarından da turşu yapacağım. Ben bu turşuyu yapmak için üç buçuk kiloya yakın erik ve neredeyse bir kilograma yakın diğer meyvelerin çağlalarını kullanacağım. Turşularıma çok güzel aroma vermesi için nane yapraklarını ve defne yapraklarını aynı bu şekilde yıkayarak kuru bezin üzerinde bekletiyorum. Nane severler nane yaprağını, defne sevenler ise defne yaprağını kavanozlara ekleyebilirler. Ben her ikisini sevdiğim için ayrı ayrı kavanozlara defne yaprağını ve nane yaprağını ekliyorum. Yıkadığım yumuşak olmayan ve çıtır erikleri kavanozlara doldurmaya başlıyoruz. Kavanozlara gevşek şekilde erikleri doldurmamaya özen gösterin. Erikleri iğneyle delmiyoruz. Asla ve asla zaman kaybına yol açmıyoruz. Aynı zamanda kesinlikle sarımsak kullanmıyoruz. Çünkü gerçek erik tadı almak istiyorsanız sarımsak kullanmayın. Erikleri kavanoza doldurduktan sonra üzerine bir tatlı kaşığı kaya tuzu ekliyoruz. Tuzun kaya tuzu olmasına özen gösterin. Kavanoza doldurduğunuz eriklerin üzerine bir tatlı kaşığı kaya tuzu, iki küp şeker, bir su bardağının üçte biri kadar elma veya üzüm sirkesi ekledikten sonra sıcak kaynamış suyu kavanozların üzerine ilave ediyoruz.
Ardından bir kaba sıcak su ekleyip kapakları bu suyun içerisine koyuyoruz. Ve hemen kavanozların ağzını kapatarak turşumuzu kurmuş oluyoruz. Eriklerimiz sirkenin, tuzun ve sıcak suyun etkisinden sararmaya başladı. Kavanozların ağzını kapattıktan sonra gördüğünüz gibi kuru ve temiz bir sofra bezinin üzerine diziyoruz. Ardından bu şekilde kavanozların üzerini kapatıyoruz. Kavanozları sıcağıyla bu şekilde bir gün bekletiyoruz. Bir gün beklettikten sonra kavanozlarımızı alıp serin bir ortamda tutabilirsiniz. Yaklaşık bir hafta sonra ise tüketebilirsiniz. Kışın tüketeceğiniz çıtır çıtır, tadına doyamayacağınız nefis aromalı ve yapılması çok kolay olan bir erik turşusu tarifini sizlerle paylaştım. Değerli takipçilerim, mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü senelerdir bu yöntemle yapıyorum. Çok güzel, çıtır çıtır ve nefis bir aroması oluyor. Tavsiye ettiğim arkadaşlarım ise hep bu tariften memnun kalmışlar. Bu tarifimizin de sonuna geldik. Farklı tariflerden haberdar olmak istiyorsanız eğer Instagram ve YouTube kanalıma abone olabilirsiniz. Diğer farklı ve güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.